Nilah, Katarina, Zac, Rakan. Ne diyorsunuz chat'e? Buraya bana kayacak bir champion söyleyin. Akali. Ne alacağım demiştim ya ben. K'Sante oynayayım mı? Tamam gel Gangplank oynayayım. Gangplank var ya, oynamaktan sıkılmadığım charlardan biri ya. Bir de iyi oynasam var ya bütün gün hani Solar Bakka gibi OTP GP olurum yani. Ama skinsiz GP. O zaman Toy Soldier'la girelim. Ya bu skin de bana bir bug'lı geliyor. Pool party, pool party. Pool party kaydı. Deck mi tap diyorsunuz? Ben bir VC kayacağım chatim. Evet, ürün yapamıyoruz sanırım. Gördünüz mü bug'ı? Bug'ı gördünüz mü babuş? Bot yerine şey mi alsam ya? Ya da böyle Rampage iyi, ben bir VC geliyorum chatim. A'dan seriye devam gelir ya bir ara. MR ananı aldım. Olma dedim. Çok iyiyim bayağıdır. Baksana koltuğun şuralara nasıl, bak bak koltuk nasıl üzmüş, bak bak. Bunun oğlu seni. Alınca aynen gelen göt kalkıklığıyla birlikte alınmış Gangplank. Hey. Not bad. Varilin etrafında oynayacağız arkadaşlar. Hadi be, şeyim gelmedi ha. Tamam, flash'ı yok Zac'in. Hadi be, oradan beni nasıl getirdi? Oradan beni nasıl orada tutturdu, helal olsun. Şunun bir pasifini almak istiyorum ya. Allah salacağım ya. Adam ne yapıyorsa yapsın. Sheen alamayacağım ama yapacak bir şey yok. İnşallah kör atlamaz, öldüm. Ya. Abi ya içine mi doğ? Gerzek bunun oğlu. Derzek sümük. Bunun öküzü. Ya yerinden şurada base atsam ya da altıma varil koyuyormuş bekliyor olsam. E ne yapacaksın? Aptal Abi işte eziklerle oynayınca böyle oluyor bu oyun ya. Adama fena ayar oldum abi. Tryhard oynayıp bu oyunu acil kazanmamız lazım chatim. Haklı bir rage'di abi bu. Bu arada kusura bakmayın yani chatim. Yapmam lazımdı. Neyse buralarda bir free... Ha.
Adamın flash'ı yok aslında, onu öldürsenize ya. Ama nereye gittin lan? Abi oynamadık mı ya? Tamam çık çık. Tamam çek oğlum, Katarina geldi, Katarina geldi, eşek çocuğu. Abi niye bütün çocukları bizim takımda ya? Ben anlıyorum ama bizim adamlar anlayamıyor abi. Abi Jarvan benim sövmesen yok koyarım yani, Jarvan sen desin. Bu kadar aptalsan abi ben sana küfür ederim yani. Işıklarımı yaktım. Şimdi mesela bu pro'yu bitirmek zorunda kalacağım. Ya abi görüyorsun ya mesela Katarina. Ben tamam ben niye ağlıyorum oğlum bu adamlar. Uğur kapa çeneni, 2 saattir ağlıyorsun. Özür dilerim chatim, 2 saattir ağladığım için. Kendime kızdım, geldim hemen. Ya ne gerek var bu oğlum? Ben olsam adam bana gelmez, kutunun orada duruyorum. Adam çıkıyor bir mermi atıyor. Oh Fatih abi ağlaması yapıp reset aldım chatim. Öldük herhalde. Lan ananın, bacının, karının, kızının uçar ne abi ya? Aa. Genç yaşta adama ameliyat yapan zek. Yalnız oraya bir ultiyle şöyle. Allah şu an bu top lane ağır, ağır ova. Neyse yapacak bir şey yok. Devam ya chatim. It happens sometimes. Aha. Dinimizi aldık hiç yoktan. Yine gelsin, yine kapışırım ben orada. Abi adama vuruyorum vuruyorum, adamın canı doluyor birader. Oğlum adam ne yapıyor birader?
Ha? Dolar 31 bakka. Oğlum adam neler yapıyor Johnny? Bu adam galiba 8 milyon gang zeke denk geldik arkadaşlar. Ama hani benim adım da Uğur'sa kardeşim ben bu oyunu taşırım. Hani siz gülmeye devam edin, benim GP 08'den sonra açılır arkadaşlar, bilen bilir. Hani benim de adım Uğur'sa ben bu oyunu taşırım arkadaşlar. Bu GP 04 başladıysa bu oyunu taşır arkadaşlar, bunu unutmayın. Hani sadece izleyin. Ben şu an tryhard modu açtım, sadece izleyin chatim. Sadece izle. Nasıl solo carry atıyorum oyuna. Taşı baba kolay gelsin. Sana yapışınca W bas reis. Göt olmasa sıçamazsın ha babuş. Patlarsın şekli. <laughs> Oyna, attım oğlum ultiyi, oyna. Oyna. Ultiyi bile tutturamadım adamlara. Değil mi ben? Jarvan gelsene babuş. Oh yeah! <laughs> Oh! Oh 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 oh. Yüce Rabbim sen büyüksün be. Vallahi şu öylüye ben daha hiçbir şey istemiyorum be çetim. Aradan da büyük minyon kaçtı sanki. Orada ben öldüm arkadaşlar. Ne comeback ya. Döndük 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 döndük. Ben soksam böyle zevk almaz. Bu aralar bir LoL krizi var arkadaşlar ya, farkında mısınız? Kardeş krizim var, krizim. Yalnız o adam beni buradan geçirmeyecek. Sen öldün oğlum. Flash'ı var, flash'ı var. Bende, bırak bırak bırak. <laughs> Aa, Jarvan iti aldı. Demek lavuk benim Q'yu ölmedi. Buradan var ya bir iki plate daha gelirse, bir plate daha babuş. Beni uçuracak yani. Durdu herhalde ya. Neyse ben plate'lerimi aldım abi. Benim ise olmaz yani bu dakikadan sonra. Dayan geldim. Bir tane daha vur lan ona. Geldim. Ölme geldim oğlum da ben hiçbir... Hani ne yazık ki ben abi yaramam orada ya. Ben bu kuleyi alabilir miyim? Karma gel gel yapış. Yapış oğlum yapış. Kim o? Biz onu nasıl keseceğiz ki? Sen bir ayık ol da. Sen de gitme oğlum öyle. Öldüm. Ben de öldüm.
Nereye gidiyorsun? Anasını nereye gidiyorsun? Ya nereye nereye? Nereye gidiyorsun abi? Bana de ki babuş de ben buraya gidiyorum ona göre. O da gitti orada Drake'i saldırdı durduk yere. Babuş fena bir LoL krizi var ama Uğur Baba bu oyunu taşır. Siz bak demedi deme. Ben bu oyunu taşıyacağım ve siz de bana diyeceksiniz ki baba sen çok büyük bir gangplank oyuncususun. Göreceksiniz yani. Ve bana diyeceksiniz ki baba çok büyük bir gangplank oyuncususun. Geldim lan. Göreceksiniz. Hepiniz hocam chatim göreceksiniz. O bir gitsin de şurayı bir pushlayalım yani. Yalnız gelen şarkının klaslığı. Buradan gemilere kalktı. Yolcular ağırladım ağır ağır. Göreceksiniz. Aynen bir touch blue alın. Kim bu Çetin? Çetin demiyorum ki oğlum. Çetim diyorum. Çetim. Çetim. Çetim de siz demek yani. Size sesleniyorum. Çetim. Farm up, farm up, farm up, farm up. Nilah geliyor. Kaç Nilah geliyor. Bravo, Nilah geliyor. Nirana neredeydi lan Çetim? Tamam. Ben taşıyacağım oyunu ve siz göt olacaksınız. Ben şu an bu onun için oynuyorum bu oyunu. Yanlış anlamayın. Yoksa ben çoktan Alt F4'ü koymuştum. Bana diyeceksiniz Uğur abi çok büyük bir gangplank oyuncusun. Uğur kardeşim büyük bir gangplank oyuncususun. Dedirtmek için şu an bu oyunu oynuyorum arkadaşlar. Ve bak gördüğünüz gibi shutdown veriyorum. Profesyonel oyuncu olduğum için. Kaç gel sen beni çıkart bence buradan. Tamam. Sakin. Gel. Abi üstümde 3K para var ha. 3K para var. 13 olduğu an açılıyoruz. Ben güçlüyüm bu arada. Gir oraya, gir oraya. Bu kim? Double pasif tree'ni gören var mı? Profesyonelce o double pasif yapışımı gören var mı? Diyeceksiniz oğlum Uğur Baba çok büyük gangplank oyuncususun. Onu da diyeceksiniz oğlum, siz rahat olun yani. Kim doğdu? Zekmek Otopati yiyip ya attı. Bak bu adama kim güldü? Kinlendim kinlendim.
Dedi ki babak dedi sen bir daha GP oynama dedi çetim. Hadi be. Bayağı vurdum aslında da oraya olmadı biliyor musun? Nilah öyle flash initiate yapmasa daha oraya ben vururdum yani. Olsun. Yine fena değil yani. 2 kill aldık, 3'e 2. Uğur Bakka. GP en son sinirlendiğinde 5 Master'ı öldürdü arkadaşlar. Aynen öyle. Why overstay? That's fine bro, that's fine. Yeah, that's fine. Buraya bence ben bir tane daha Cloak of Agility alırsam bu işi biz bitiririz çetim. Şu an vurduğumun koyarım. Bar atarım. Şu an bar atma modeli. Şimdi adamların o Nilah flash initiate'i de yok bu sefer. Baron'a mı oynasak beyler? Yani orada sağa solda Rakan kovalayacağınıza. Jarvan sen ölürsen Baron gider. Bak ben de yokum orada. Çıkın çıkın çıkın. Lütfen çıkın. Ora penta. Penta orası diyorum. Ya dedim çıkın diye de. Yalnız herifler Baron'a falan gelir mi ya? Kaçın kaçın. Buraya ben bir kurulsam. Gelmiyorlar. Ben olsam o Bel'Veth ölürdü. Ben onlara bu Baron'u vermem abi, sen rahat ol. Yürürken variller de geliyor ama Luna mobil olduğu için vuramıyoruz yani. En kritik yerde yapamadım ya. En kritik yerde yapamadım abi ya. Fanatik soğan tadı veren gameplay. Ayıktınız ama değil mi hareketi? Orada bir yapsam Pentakill. Gerek var mı Lord? Var, var ya. Lord Dominic Regards kayar. Drake çıkıyor, Baron çıkıyor. Şurada benim şu varilleri bir tekrar getirmem lazım. Kapıyı hiç pushlayasım yok da Baron'a bir ward atalım mı ya Karma? Ama adamlar almıyor ki. Tamam onu boş ver, onu boş ver, onu boş ver. Sen boş ver. Jarvan girmedin mi ya kanka?
Keşke biraz daha uzun sürseydi. Bitirmesek mi ya? Biraz daha oynayalım. Biraz daha oynamak sarmaz mıydı ya chatim? Yine dirildim. Olaydım mi yaz? Adamı base'de öldüren Plank. Abi çok büyük GP oyuncususun, alabilir miyim chatim? Ha? Şümük. Şümüğün arkadaşlar. Abi çok büyük gangplank oyuncususun diyebilir misiniz bana? Arkadaşlar. Ha? Benim oyunum. Wow, skır, wow. Bana abi çok büyük GP oyuncususu diyebilir misiniz arkadaşlar? Diyebilir misiniz? Diyemez misiniz arkadaşlar? Yeter ya bu kadar chatim. Bugün biraz zaten yorgunum biliyor musun? Allah'a emanet olun güzel kardeşlerim. Sizleri çok seviyorum. Var olun. Yarınki yayında Allah izin verirse inşallah yarın da yayında oluruz. Hadi görüşürüz. Büyüksün babakım. Bay bay babakım.